Herkese yeniden merhabalar. Yine bir vlog, böyle muhabbet videosu çekeyim dedim. Fallout 76 zaten başlıktan da göreceğiniz üzere hakkındaki fikirlerim. Şu anda oyunda 104-105 level falan oldum. Bayağı oynadım yani. Bayağı oynadım ama bu anlamına gelmez ki zaten hani kayıtları izlediyseniz ki Fallout 76 pek izlenmiyor, onu da fark ettim. Kayıtları izlediğinizde zaten oyundaki hataları ve bunu insana nasıl böyle hayattan bezdirdiğini çok net olarak görebilirsiniz. Oyun Fallout 76 2018'de çıktı. Ben yeni oynuyorum. Zaten nasıl desem çok da multiplayer, çok nadir oyunlar oynuyorum multiplayer olarak. Multiplayer meraklısı değilim. Ama Fallout 4'ü aşırı seviyordum. Onu ben bayağı oynadım. Hele ki o modlarla falan filan oyun bambaşka bir hale geliyor. Acayip değişiyor yani. Şuradan bir benim mikrofonum açık mı ya? Açık. <laughs> İyi, açıkmış, tamam. Oyun 2018'de çıktı. Biz 2020'deyiz. 2020'nin yazının ortasındayız. Ve bak şimdi hatalarla karşılaşıyorum. Bug'larla karşılaşıyorum oyunda. Ondan sonra doğal olarak yani her zaman yaptığım gibi hemen Google, alt tab Google. Diyorum ki burada hani ne oluyor? Çözümü 2018'lerde. Bak o hata, o bug düzeltilmemiş. Çözümü 2018'lerde. Yani millet kendi kendine bulmuş. O hata 2018'de oyun çıktığında varmış. Biz 2020'deyiz ve ben şu anda oynuyorum. Aynı hatalar, aynı problemler hala devam ediyor. Bu süre zarfında bu oyunda hiçbir şey yapılmadı. Yani hiçbir bug fix yapılmadı. Sadece işte sezonlar, yeni içerikler falan ekleniyor galiba. Hiçbir hata düzeltmesi falan filan yapılmamış herhalde şimdiye kadar. Ya oyunun çıktığı yılda ne kadar hata aradıysam, ne kadar böyle sorunla problemle karşılaştıysam bunların %90'ı 2018'lerde işte Reddit'ten bakıp da hani millet kendi kendine bir şeyler çözüm üretmiş. Şaka gibi. Yani hiçbir şey düzeltilmemiş demek ki. Ya ben 100, 103, 104 level oldum bak. Ona göre konuşuyorum. Bayağı oynadım yani. Zaten 50 level'dan sonra acayip bir hüsrana uğradım. Ben sanıyorum ki işte oynadıkça şey olacak. Yeni perkler, yeni perk için puan verecek. Onlarla işte perk Strength'e vereceğim, Intelligence'a vereceğim vesaire vesaire öyle gidecek. Ama yok. Level 50'den sonra ya yeni kart alıyorsunuz ya da daha önce verdiğiniz hangi özelliğinize verdiyseniz işte Intelligence'a fazladan vermişim diyorsun mesela. O level bonusunu, atladığın level bonusunu ona harcıyorsun.
Yeni bir özellik kazanmıyorsun yani. İşte Intelligence'dan alayım, build'ıma göre Strength'e atayım, Strength'e atayım gibi bir şeyler yapıyorsun. O zaten ulan artık şey yaptı yani. O tamam dedim. Oyunda inanılmaz bug'lar var. İnanılmaz hatalar var. Yeri yeri bazı yerlerde performans patates oluyor bazı mekanlarda. Ya bu sanki şey değil. Bu bir Bethesda işte Triple A, hani çok büyük bütçeli bir oyun değil mi Triple A? Çok fazla kişinin çalıştığı çok büyük bütçeli bir oyun. Ama bu öyle bir şey değil. Bu ne biliyor musun? Bu 10 kişilik bir indie developers'ların, yani oyun geliştiricileri 10 kişi toplanmış bir indie oyun yapmışlar. Onun da şeyinde erken erişiminde. Bu oyun sanki öyle bir izlenim uyandırıyor. Ya çünkü ya şöyle bir şey var. Hani neden şimdi birçok oyun için diyorlar hani beğenmeyen insanlar bir oyun çıkıyor. O itin şeyini gözüne sokuyorlar. Öyle diyorlar, böyle diyorlar. Ben dedim herhalde Fallout 76 için de öyle diyorlardır. Bak olur bak olmaz demiyorum. Bug'lar, problemler olmaz demiyorum ama adım başı bir tane problemle karşılaşınca artık oho diyorsun, bu nedir ya? Bu nedir yani? Rezillik. Öyle zannettim. Millet abartıyor zannettim ama oynamaya başladığım andan itibaren oh dedim, tamam. Millet haklıymış. Bunda haklıymış. Fallout 76 gerçekten kötü. Şey olarak nasıl ne olarak diyeyim? Aslında her açıdan kötü de. Özellikle bölmeyeceğim. Her açıdan kötü yani. Oyundaki hatalar, oyundaki problemler, level 50'de patates olması her şeyin. Ya bir bonus ver ya. Herif level 50'nin üzerine çıktığı zaman ekstra kart değil, bir şeyler daha ver yani. Bir kalıcı bir artı bir şey ver. Ya çok mu uçuk kaçık olur? Çok uçuk kaçık olsun. Herif 100 level, 200 level, 300 level olacak kadar oynuyorsa olsun zaten. Daha ne istiyorsun? Evet herif her şeyi harcayarak gitsin bütün bu yaratıkları vesaire. Tamam. Herif bu kadar yüksek level'a uğraşmak şey değil ki. 2 saatte ulaştığın yaptığın bir şey değil ki. Bu arada şey iyi olmuş ama. Eventler vesaire. Aslında çok da iyi olmuş diyemem. Düşük level'larda eventlere girdiğiniz zaman çok hızlı bir şekilde seviye atlıyorsunuz. Böyle çatır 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 hızlı bir şekilde cayır cayır level atlıyorsunuz. Ve bu hani o zaman ben niye tek başıma oynayayım? Niye tek başıma dolaşayım? İşte 2-3 tane 300, 200-300 level'lık adamın girdiği event'e gireyim, ben oradan faydalanayım.
Yani insanlar oyunu oynamaz da hani kime yamansam diye bakar. Şey olarak base'deki bir stash'imiz var ya, <laughs> malzemelerimizi koyduğumuz kutu. O eskiden 600'müş. Ben dedim ki hani bunu yükseltmenin bir yolu var mı diye Google'da yine bir arayayım dedim. 800 şu anda. 600'müş de 600'den 800'e çıkartmış. Ha, yine de yetmiyor. Çünkü şöyle bir şey var. Tamam, çok geniş bir alan. 800'lük alan yer çok geniş. Evet, gerçekten geniş. Ama ister istemez sen scrap toplamak zorundasın. Onun bunun zartın zurtun parçalarını topluyorsun. Ve bunlarla yeni aletler, güncellemeler, geliştirmeler vesaire, zırhına, silahına, ıvır zıvır bir sürü her şeyi bunlarla yapıyorsun. E sen şimdi bu scraplerin bu kadar çok yer tutmasını sağlarsan o 800 yalan oldu. Ha yine ki 600'de bıraksalarmış da keşke deselermiş ki scrapler, topladığınız parçalar, alüminyum, demir, o, bu, asit vesaire, onlar yer tutmuyor yapsalarmış muhteşem olurmuş. Hiç olmazsa ben sağdan soldan cephane topladığım zaman, düştüğü topladığım zaman ulan hangi silahla şimdi bu bir ton işte 0.38, 0.44 kalibre mermiler var. Şimdi bunları kullanacak silah yok. Tamam, bir sürü mermi var. Bunları kullanacak silah kutuya atamıyorum. Çünkü scrapler dünyanın yerini kaplıyor. Şimdi her bol düşen mermiyle ilgili bir tane silah bulundurmam lazım ki hangisinin mermisi çok düşerse ondan şey yapayım, ondan kullanayım. Kendiniz de mermi yapabiliyorsunuz da hani dünyanın malzemesini harcıyorsunuz. Belli kritik şeyler var. İşte mesela lead miydi? Adhesive, lead ve screw. Screw hele oyundaki en nadir şeylerden bile. Yaptığınız her şeyde kullanıyorsunuz ve o kadar az bulunuyor ki. Böyle bir darboğaz yapmışlar birkaç tane. İnsanlar zorluk çeksin diye, daha fazla oynasın diye. Yani bu tadını kaçırmıyor desem yalan olur. Çünkü bu özellikle screw ya aman diyorsun yani her şeyden zibilyon tane düşüyor. Her çeşit malzemeden cayır cayır düşüyor. Ultrasitlerden bile eğer ki hani 50 level üzerinde bu atom bombası atılan noktaları kaçırmazsan, ki zaten çok nadir değil, sık sık atıyor millet. Herkes orada toplanıyor. Oralara gidersen zaten bol bol ultrasit vesaire şey yapıyor, sahip oluyorsun. Ama Screw oyunun başından ta anasının gözüne kadar hala yok yok. Hala nadir.
Bu gibi tatsızlıklar var. Yani oyundaki hatalar, zaten şöyle bir şey var. Eğer ki Fallout evreni demiyorum bak. Fallout evrenini seviyorsanız demiyorum. Fallout 4'ü çok seviyorsanız oynarsınız bunları. Ben nasıl 100 level oldum, 100 küsur level. Problemlere rağmen hani takılıyorum. Sardı yani, o açıdan sardı. Ama dediğim gibi Fallout 4'ü çok sevdiğim için. Fallout 4'ü çok seviyorsanız ekstra para verin demiyorum. Hiçbir şekilde para verilmez. Xbox Game Pass'ta var zaten. Ben de orada oynuyorum. Ekstra para vermedim. Xbox'tan gittiği zaman ki o kadar oynar mıyım bilmiyorum. Yani 3 ay 4 ay falan mı ne kalıyor Xbox'a gelen oyunlar? Birkaç ay kalıyor işte. Kaç ay olduğunu bilmiyorum. Yani o gidene kadar oynarım. Ama o kadar uzun sürede oynayacağımı zannetmiyorum. Aklınızda bulunsun. Ekstra para verir mi? Hayatta verilmez. Hayatta. 2 sene önce çıkmış oyunda ben bu kadar problemi ilk kez görüyorum. Bak. Neydi o? Origin Access vardı ya bende. Origin Access vardı. Orada Mass Effect Andromeda. Mass Effect Andromeda ile ilgili ilk çıktığı zamanlardaki problemleri, hataları anımsarsanız. Tam görseller çok güzel, modeller falan ama göz saçma sapan bug'lar, işte kaşı gözü ayrı oynuyor, konuşma muhabbet ederken içeri giriyor, o ittiriyor mittiriyor, böyle bir sürü saçma sapan hatası vardı. Çıktığı zaman oynamadım. Ben yine işte ne zaman oynadım bilmiyorum. Origin Access üzerinden çıktıktan uzun bir süre sonra oynadım. Ve hiçbir hata yoktu. Yani o kadar akıcı, o kadar güzel bir şekilde oynadım ki ve o kadar sevdim ki oyunu. Ve bu şey değil hani çok öyle piyasayı yeni çıkan oyunları falan böyle takip ediyorum da hemen alayım, oynayayım dediğim çok az oyun var. Onunla ilgili de en son Mount and Blade almıştım zaten. Çok nadir. Tam güzel oyunlar çıkıyor da tamam acelem yok yani. Bir gün düşer elime nasıl olsa diyorum. Ki öyle de oluyor zaten. Servisler çıktığından beri sağ olsunlar canlarım benim. Cayır cayır getiriyorlar. Mass Effect örneğini verdim. Hani onun gibi birkaç tane daha var. Ya o hep oyunlar böyle 1-2 yıl, çünkü artık oyunları alelacele çıkartıyorlar. En son bu Ubisoft'un Vikinglerle ilgili olan Assassin's Creed'i. Gördünüz videolarını. Hani tam hemen çıkmayacak ama hani hemen daha inanılmaz büyük hataları, daha bomboş oyunu bile hemen artık gösterip de hemen yapalım da satalım, hemen yapalım da satalım demeye başladı firmalar. O yüzden de oyunlar çıktığı anda, artık bütün oyunlar için konuşuyorum, çıktığı anda alınmaz. Çok net olarak onu öğrendim ben geçtiğimiz 2 senede. Çünkü şey gibi, fabrika gibi oyun basmaya başladılar, oyun yapmaya başladılar ve daha bitmeden çıkartıyorlar. Tam kontrolleri yapmadan çıkartıyorlar.
O yüzden de böyle bekleyip acelem yok, nasıl olsa oynayacağım. Ya nasıl olsa oynayacağım, acelem yok. O yüzden de size de tavsiye ederim. Hele ki bu servisler geldikten sonra artık bakmıyorum bile doğru düzgün yani. Sadece şeye bakıyorum. Her gün açıp servise bakıyorum ne gelmiş yeni diye. Bundan ibaret söyleyeceklerim. Fallout 76 herhalde Bethesda tarihinin en kötü oyunu diyebilirim. Ve hani oyunun kendisinin kötü olması değil. 2 sene geçmiş ve hala aynı. 2018'deki problemleri, bug'ları ben nasıl hala karşılaşabiliyorum ya? Hiçbir şey yapmadınız yani. Benim şeyimi attıran o oldu asıl. Bakarken, araştırırken ne demek 2018 ya, tarihlere bakıyorum. Evet, şöyle yapın böyle yapın, idare edersiniz geçersiniz falan diye millet yazmışlar. Öyle öyle oynadık bakalım. Bu kadar diyelim. Çok uzatmak istemiyorum. 13 dakika olmuş. Abone olmadıysanız bir tane abonenizi alırım. Beğendiyseniz like'ınızı da alırım. Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bye bye.